Kanka komik bir şey değil. Yani Baya hani böyle irite edici bir şey.
Tamam, tamam at bakayım.
İzleme.
Tamam.
Ben bugün yayında belki bak R P yaptım.
Kanka şaka geçiyor kanka, bak, şaka gidiyor. Baran.
Komik olur diye izleyeyim dedim. Tüylerim ürperdi.
Tamam at kanka. Be lan oğlum bak diyorum ki benim Vine videoları da öyle. İnşallah yarın bir gün çıkar da ben de kendimden utanırım. Ama bunlar eski olan bir şeyler, anladın mı? Gönder bakalım. Oğlum Baran, Baran yapar da komik olmaz mı ya chat?
Kanka. Kanka vallahi komik.
K K tufanı kesin.
At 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 at.
At at.
Eğlence mi?
At.
Kanka izleyenler bekliyor.
Rami git bul at. Şu an ellerim yağlı.
Eray atıyorum.
At bakayım.
Ee, chatten atıyorum.
At.
Attım.
Kanka bir şey diyeceğim ya.
Haydi bismillah.
Açma Değil ya.
Cumali Ceber çocuk.
Vay senin ananı avradını.
<laughs>
Daha izlemeden kanka hayır Cumali Ceber çocuk ne?
Kanka başlık beni parmaklıyorum şu an.
Oğlum ben
O ben değilim, o kuzenim.
<clears throat> Arkadaşlar hazırım.
Haydi bismillah.
Hayır ben değilim. Değilim değilim.
Geriliyorum. Bir hazır Arkadaşlar bir hazırlayın kendinizi be. Yavaştan.
Ben sandalyeyi aldım.
Ben Rami'den razıyım. Dolabı ben alırım. Dolabı
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle dalga geçiyorum. Benim Vine videoları da böyle bu arada. Bak inşallah yarın bir gün çıkar da ben de kendimden utanırım.
Olsun oğlum, çıkana kadar zorbalı. Çıkana kadar
Çıkana kadar zorla zor. Anladın mı sen onu? Anladın.
İçime ayarlamana bırak.
Hadi başlatıyorum arkadaşlar.
Mimik dinlendirme
Ben değilim ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu musun mesela? Şuradakileri açıyorum o zaman.
Kanka hayır. Fotoğraftaki ben değilim. Ya her videoda varımdır da.
Tamam, bak orada Baran var mesela.
Tamam. Her bir...
Ortada aşağıda kanka.
Tamam.
Senin kaç tane şartın vardır? Ulan söylesene. Üç mü? Ha, üç.
Kanka kapat.
Bu kaç? Beş. Kalk defol git. Ya baba ya. Üç mü?
Ananı sikeyim.
Kanka Tuzla'yı sırtladım. Beylikdüzü'ne doğru götürüyorum.
var ya, Bak ana, bak,
Silivri bende beyler, Silivri bende.
Var ya bak.
Anaki şöyle duruyordu ya bak. Ah, ah, öyle oldum bak şu an, yemin ederim. Vallahi billahi öyle oldum bak şu an.
Kalp krizi geçiriyor.
Anaki canlı yayında kalp krizi geçiriyor. Onu ya öyle lazım. Anaki kalp krizi geçiriyor hayatım.
Aa bak. Şu an.
Bu.
Aa. Devam ediyorum.
Bir küçücük.
Kanka.
Baba Cüneyt paranı çaldı. Hadi.
Ananı sikeyim.
Sen, ben sana istediğinde para vermiyor muyum? Vermiyorsun. Ha, vermeyeceğim tabii. Git. Ya. Ya baba. Git. Teyzem git orada ya. Ona yardım et. O da burada yalnız yaşıyor. Kalk ona yardım et.
Vurdur ne yapıyorsun?
Devam.
Bugün sizlere bir sihirbazlık yapacağız. Sihirbazlığın adına ıvır zıvır koydum.
Bu ben yokum burada.
Başlıyor.
Yok musun burada? Tamam.
Yok.
La kızım, gel şunu boyu yakışmıyor, gel al.
Baba ders çalışıyorum, gelemem.
Ha, ders çalışıyormuş. Bakalım ne çalışıyor. Bakalım bakalım.
Bunda da yokum galiba.
Şimdi çarpıya bas. Hayır öyle değil. Mouse'la. Onu ilerletip basacaksın. Hayır hayır baba. Ya baba anlatıyorum, anlamıyorsun.
Ha sen de anlattın, ben anlamadım.
Evet.
Ha sen zekisin, ben geri zekalıyım. Kalk defol git teyzen gile.
Şimdi
Oğlum çok kötüyüm lan. Çok kötü oldum lan ben.
Beni, beni en çok üzen ne biliyorsunuz mu? O kadar da uzak bir tarih değil. iki bin on yedi.
Ya baba, baba para versene.
yedi sene seksen diyor.
İnternete gideceğim.
Ya benim iki bin ondu mesela onlar.
Nereye gideceğim?
Ama bir şey sorabilirim. Bir durdursana.
Efendim.
Burada mesela sevilsiz iğrenç çocuğu oynuyorum ya. Bence iyi bir oyunculuk.
Ha. Evet.
Bir daha Cuma Ceber'i sevmiyorum falan dersen Baran amına korum bak.
T R T nedir? Kalk defol git.
Ben niye her video tokat diyorum?
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bak sen ayrı cringe'sin.
Kanka sen- seni video-
senin kuzenin buysa bu daha ayrı cringe amına koyayım.
Kanka kuzenin video ayağına nasıl tokatlayıp patlatıyor yani.
iki bin on yedi yedi yıl önceydi arkadaşlar da.
Soru bir.
Abi
Araba nasıl çalıştırılır?
Şimdi baba ilk
Ulan sana gaza basacaksın hele. E, yalacaksın. Soru iki. Şok pozisyonu nedir? Bak gerizekalı şok pozisyonu.
Aa.
Ama kameraya bakması var ya, şu an dişlerim var, dişlerimi çıkardım. Götüme sokuyorum dişlerimi.
Bro eee. Eee.
Eee.
Eee brother eee.
Eee brother eee.
Hele. Soru üç.
Pablo.
Suni teneffüs nedir? Hı? Suni teneffüs nedir?
Ananı sikeyim.
Şimdi baba anlatıyorum bak. İlk başta
Lan gerizekalı. Defol git. Babasını öpecek. Hocasına sordu, hoca mu yapacağım?
Senin kuzenin Deniz
Kanka peki bir şey söyleyeceğim. Siz bunu atarken hangi izlenme kaydıyla attınız mesela?
E,
Yani olur mu diyordunuz yani bu?
Çok olur.
Kanka hayır hatırlamıyorum bile.
Let's geldi.
Son video arkadaşlar. Bitiyor.
Oğlum çok kötü oldum lan.
Evet.
Ulan nerede? Defol git. Bokuma mı olacak? Let's geldi.
Oğlum bir dakika. Vine'da eski videolarımızı bulabiliyor muyuz ya? Çok merak ettim.
Eray, D C Özel'e baksana.
Heh.
Galiba biz bunları şey D C Özel'e aynen.
Bak, bak.
Babadan kaynaklı yapıyorduk. Kuzenin babası takkeli olan.
Ney?
Şu, yani Recep İvedik'in sağındaki kuzenimin babası.
Ciddi misin?
Evet.
Senin o zaman kuzenin Denizli değil.
Değil.
Senin kuzen... He.
O da şey işte.
Beynim amcıklandı amına koyayım yine ya.
Ne uzaktan amca mı oluyor tam hatırlamıyorum ama.
Neyse arkadaşlar yani.
Çok kötü oğlum ya.
Cuma, Cumali Çeber çocuk.
Çok kötü ya.
Vallahi.
Bu, bu hesabı ünlü etmemiz lazım.
Bu hesabı var patlatak amına koyayım ya.
Kimleri takip ediyormuş? Bir bakabiliyoruz mu? Kimleri takip ediyormuş?
Abi ben Vine hesabımı nasıl bulurum arkadaşlar? Vine hesabı bulunabiliyor mu?
Abi şöyle Vine hesabı sadece mesela tikliysen galiba Aykut Elmas'ın Vine hesabı duruyor mesela.
Yapma be.
Scorp var mı Scorp?
Scorp ben kullanmadım. Ben Vine kullandım ya.
Ben kullandım, çok kötü şeyler var ya, bulabilirsin.
Kanka benim Vine çok kötü ya. Bak Charmquell'e söylesene de benim Vine'ı bulsun. Oradan bir göt deliği çıkar büyük ihtimalle ya.